Allah katında haklı olmak için haramdan ve günahtan uzak olmak şartı vardır. Herhangi bir konuda Allah katında eğer haklıysanız, karşınızdaki her şeyi, herkesi koşulsuzca boyun eğdirecek bir zikir tertibimiz var. Çok güçlü ve çok etkili bir zikir tertibidir. Tecrübeyle sabittir. Haklıysanız, hak yolundaysanız, istediğiniz şey sevaba yönelik, istediğiniz şey helale yönelikse ve haksa, karşınızdaki herkes bu zikirle boyun eğecektir. Değerli dostlar, pek tabii her zaman söylediğim uyarıları unutmamak gerekir. Tüm bunlar sadece iyiliğiniz ve iyilik üzere yapılabilir. Yani sizin iyiliğiniz başkasının kötülüğü üzerinden de olmamalıdır. Böylesi koşullardaysanız ve başkasına bir kötülük istemeden sadece kendi hakkınızı Allah katında inanarak ve gerçekten vicdanla ve samimiyetle, gerçekten ihlasla inanarak haklı olduğunuzu düşünüyorsanız, bu zikir tertibi karşınızdakine boyun eğdirecek.